Mukaddes abla, neler oluyor bir bilsen. Cennet annesiyle konuşmaya gitti. Kim bilir o yılan ona şimdi neler anlatıyordur. Ben ne yapacağımı ne diyeceğimi şaşırdım. Sen de yoksun. Ne yapmak lazım hiçbir şey bilmiyorum. Hadi uyan artık. Cennet'in sana her zamankinden daha fazla ihtiyacı var. O insafsız kadının eline bırakma torununu. Hadi aç gözlerini.
O kıza haksızlık yapıyorsun Cavidan.
Cavidan değilim ben. Arzuyum.
Paranın satın alamayacağı şeyler de var Arzu.
Sen bunların dışında kalıyorsun demek ki Emine. Para sende kalsın.
Ben anlaştığımız kadarını aldım.
Ne oluyor Emine?
Sen hiç o kızın gözlerinin içine baktın mı? Ha? O kız senin kızın. Senin kanından Cavidan.
O kız benim kızım değil. Hiçbir zaman olmadı, olmayacaktı.
Bak. Tamam, çok şey yaşadın. Her şey geride kaldı. Çok acılar çektin. Ama her şeyi geride bıraktın. Sen de o zaman çok masumdun. Tıpkı şu anda cennetin de masum olduğu gibi.
Tamam Mine, yeter. Ver broşu bana. Bu hikayede daha fazla karışma.
Broş falan yok bende.
Ne demek yok? Vermedi mi?
Kız öyle ağlarken istemek bile aklıma gelmedi ki.
Oh, kahretsin. Ben bunca yıl bunu mu bekledim? Yeniden terk edilmeyi.
Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Niye sevemedin beni ya?
Ben hayatım boyunca sadece bir anne istedim. Sadece anne istedim. Beni seven bir anne. Anne!